Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kar küresi yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün 2020 yılının birinci günündeyiz. Yani 1 Ocak 2020'deyiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani ben uzun zamandır video yapmıyorum. Kaç gündür video yapmıyorum bilmiyorum. Hemen bakayım. Arkadaşlar şimdi baktım. En son videomu 6 gün önce atmışım. Bu seri içerisinde arkadaşlar çok fazla video yapmak istedim ama vaktim olmadı. Bu şeyde de arkadaşlar böyle bir yeni yıla kar küresiyle girmek istedim. O zaman arkadaşlar hemen malzemelere geçelim. Bu arada arkadaşlar son attığım videoda demiş miydim dememiş miydim hiçbir fikrim yok ama dedim diye hatırlıyorum. Bir tane ayraç videosu gelecekti. Ben arkadaşlar onu galiba ya en bir ay falan olmuştur herhalde arkadaşlar. Bir ay önce falan atmış, pardon ya çekmiştim. Bir ay olmasa da 4-5 hafta falan olmuştur. Her neyse. Evet bu kadar. <laughs> Ama en kısa zamanda o videonun devamı da gelecek. O zaman hemen malzemelere geçelim. İlk malzememiz arkadaşlar böyle küçük bir kavanoz. Küçük olması önemli. Çok büyük olmaması lazım. Evet, küçük bir kavanoza ihtiyacımız var. Birinci malzememiz küçük bir kavanoz. İkinci malzememiz ay diyemiyorum ya, konuşamıyorum. İkinci malzememiz ise arkadaşlar gliserin. Gliserini içine döktüğümüz süslerin daha yavaş inebilmesi için kullanıyorum. Kullanmasanız da olur elinize gliserin yoksa ama o görüntüyü elde edemezsiniz. Ben bunu şimdiden size söyleyeyim. Evet, ikinci malzemem gliserin. Üçüncü malzememiz ise arkadaşlar, daha doğrusu malzemelerimiz süsleme malzemeleri. Ben yani bunları elimde vardı. Bunları getirdim. Simlerim var. Simlerimden iki tanesini kullanacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle az bir simim var. Onu israf etmek istemedim. O yüzden bunu da kullanacağım. Sonra böyle renkli renkli çok güzel pullarım var. Bunlardan kullanacağım. Devam edelim. Ve arkadaşlar dördüncü malzememiz ise küçük bir figür. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bunu Cosby Fan mıydı? Yok pardon, Cosby Fan ne alaka ya? Galiba Cosby Fan'dı. Onu yani hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtadan çıkmıştı bu küçük köpeğimiz. Hemen netlerse tabii. Şöyle yapabilirim. Belki. Evet, netledi. Evet arkadaşlar bir tane yumurtadan çıkartmıştık. Bu videoyu izledikten sonra isterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü malzememiz ise küçük bir figür. Beşinci malzememiz ise arkadaşlar bir tane taban oluşturmak için kapak kullanacağım ben. Ama sizin eğer süsünüz, pardon figürünüz böyle büyükse ya da pardon uzunsa standa ihtiyacınız yok. Ama benimki biraz küçük, o yüzden, pardon kısa. Kavanozumun çok dipte kalacağı için böyle küçük bir kapak kullanacağım.
Evet, beşinci malzememiz kapak. Altıncı malzememiz arkadaşlar silikon ama ben daha silikonumu çıkartmadım. Onu böyle ısınmasını bekleyeceğim. O yüzden arkadaşlar silikon diye direkt geçiyorum. Evet arkadaşlar, malzememiz bu kadardı. O zaman hemen yapmaya geçelim. Bir de arkadaşlar su var. Suyu unuttum. Yedinci malzememiz de su arkadaşlar. O zaman hemen yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi silikonumu taktım. Silikonum burada ısınacak. Bu arada arkadaşlar o benim, eğer sizin de figürünüz kısaysa siz de kaplayabilirsiniz. Pardon, o kapağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kapağı da kaplayabilirsiniz herhangi bir şeyle ama kağıt olmamak dışında EVA ile kaplayabilirsiniz örneğin. Ama benimkinin yazıları o kadar yani net olmadığı için ben ayrıca da renginin güzel olduğunu düşündüğüm için öyle kaplamadan yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, silikonum ısınsın, sizlerleyim. Evet arkadaşlar, silikonum ısındı. Şimdi hemen şöyle kavanozumu aldım. Arkadaşlar kavanozumun kapağını açıyorum. Şimdi buna ihtiyacımız yok. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bizim kameram nerede? Şimdi bizim gerekli olan malzememiz kapak. Arkadaşlar ben bir tane yapmıştım. Ama yanlış yapmışım. Ayrıca ben hamurdan bir tane figür yapmıştım. Eriyeceğini düşünemedim. İçinde erimiş. O yüzden yani arkadaşlar ben bir tane yaptım. Yani öyle söyleyeyim. <laughs> Yaptım arkadaşlar. Sizinle birlikte ikincisini yapıyoruz. Aynı kavanozu kullandığım için burada silikon kaldı. Ama bunu çıkartmaya çalışmıştım. Olmadı. Neyse arkadaşlar, zaten yapıştıracağımız için çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi kapağımı alıyorum ve kapağımın şu kısımlarını hemen gösterebilir miyim? Bir dakika. Ay, kapak düştü arkadaşlar. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kenarlarını yapıştırdım. Şimdi hemen bunu kapağımın ortasına kapağımı yapıştırıyorum. Evet. Tam ortasını yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi figürümü yapıştıracağım. Biraz benimkinin kafası çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ayaklarına, patilerine silikonumu sıkıyorum hızlıca. Şöyle. Çok bekletmeden. Ve arkadaşlar benim köpeğimin şöyle kulakları da var. Onlar da yere azıcık değiyor ama bakayım. Yok, gerek yokmuş, tamam. Normalde sıkacaktım arkadaşlar ama sıkmamaya karar verdim. Aa, her şeyi düşürüyorum bugün arkadaşlar. Bunu hemen yerine oturtuyorum. Bu arada arkadaşlar arkada yapıyorum çünkü ay, kamera biraz bana dar geliyor. Pardon, yaptığım yer. Masa biraz bana dar geliyor ama silikonum kurumuş arkadaşlar. Çok çabuk kuruduğu için yapışmadı. Tekrar yapıştıracağım.
Umarım bu sefer olur. Siz çok bekletmemek adına arkadaşlar ben yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım uzun uğraşlar sonucunda köpeğimin kafasını çıkartmak zorunda kaldım. Zorladı çünkü beni. Bu arada arkadaşlar figürünüzün plastik olması çok önemli. Yoksa benim gibi eriyebilir. Yani sert bir şey olması önemli. Yani cam olmamalı bence. Yani olabilir ama ağır olur diye düşünüyorum ben. Demir de <laughs> yani öyle figürleriniz var mı bilmiyorum ama böyle içinde zarar görmeyecek bir figür olmasına dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben hemen köpeğimin kafasını takıyorum. Çünkü arkadaşlar artık yapıştı. Şimdi arkadaşlar kapağımız hazır. Yani figür kısmımız falan filan hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ve işin en eğlenceli kısmına geliyoruz arkadaşlar. Hemen kavanozumu getirdim. Bir dakika arkadaşlar. Silikonumun fişini çekip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi suya ihtiyacımız var. Suyumu hemen şöyle kavanozuma boşaltıyorum. Evet. Boşalttım arkadaşlar. Şimdi içerisine süslerimizi ekleyeceğiz. Hemen şöyle getireyim süslerimde. Evet. İlk önce arkadaşlar şu gri, çok azıcık olan gri simimi ekleyeceğim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ilk aşamada simimizi az koyuyoruz. Ay bir dakika. Heh. Simimizi az koyuyoruz. Nedenini birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Dökeyim. Evet. Şimdi ilk aşamada bu kadar sim yeterli. Şimdi arkadaşlar gliserinimize geçiyoruz. Gliserinimi hemen açıyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben gliserini eczaneden aldım. Aktarlarda satılıyor herhalde. Ama ben eczaneden aldım arkadaşlar. Şimdi hemen gliserinimi sıkmam lazım. Şöyle. Çok zorlanıyorum. Zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu en iyisi sıkıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben gliserini koydum. Göz kararı koydum arkadaşlar. Yani siz istediğiniz kadar koyun. Ama koyduğunuz su miktarına da bağlı bu. Her neyse arkadaşlar. Şimdi gliserinimi ekledim ve az simimle birlikte karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar nedenini söylüyorum. Gliserin arkadaşlar simi topaklaştırıyor. Böyle bir karıştıracağız. Ondan sonra simimizi eklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Neden topaklaştırıyor hiçbir fikrim yok. Ama arkadaşlar topaklaştırıyor. <laughs> Şöyle güzelce bir karıştırdım. Şimdi simimi eklemeye devam edeceğim. Hangi renk eklesem arkadaşlar? Ben yeşil eklemek istiyorum. Hemen ekleyeceğim.
Bir dakika. Evet. Şimdi simimi ekliyorum. Fark ettiyseniz arkadaşlar gride topaklaşmalar oluştu şimdi. Şöyle simimden ekledim. Çok simli olmasını istemiyorum arkadaşlar. Simi çünkü çok fazla sevmiyorum. Neden? Bunu da bilmiyorum. <laughs> Sonra arkadaşlar bunu da güzelce karıştıracağım. Ondan sonra pulumu ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar 10 dakika oldu. Bayağı fazla olmuş. Ben böyle bir 8 dakikada falan bitirir zannediyordum. Bayağı fazla olmuş. Şimdiden çok özür diliyorum arkadaşlar. Ama en ince ayrıntısına kadar anlatmak istedim. Ay, <laughs> her yer sim oldu. Her neyse arkadaşlar, şimdi pullarımdan ekleyeceğim. Ben karışık ekleyeceğim arkadaşlar. Öyle tek bir tane eklemeyeceğim ama siz tek de ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Yani size kalmış. Hatta sim falan filan hiç eklemeyebilirsiniz de ama o asıl özelliğini veren bence sim. Şöyle pullarımdan 2-3 tane serpiyorum. Arada arkadaşlar kalınlar da var. Kalınları eklemek istemiyorum. Şöyle. Bir tane de kelebek atalım içine. Yüzsün. <laughs> Bu arada arkadaşlar sizi çok sıktığımın farkındayım. Çok özür diliyorum ama dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum. Evet. Bu kadar pul yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da güzelce karıştırıyorum. Ve ondan sonra şeyimiz hazır. Bakalım. Gliserin yeterli mi diye bakıyorum da arkadaşlar. Şöyle. Yeterli. Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Koyuyorum. Şöyle sağlamlaştığına emin olalım. 3, 2, 1. Kapattım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu çok ama çok ama çok sıkı kapatmalısınız. Yoksa suyunuz dökülür. Bu arada arkadaşlar eğer benim gibi dönüşümlü yapmayacaksınız, kapağın ağzını silikonlamanızı tavsiye ederim. Merhaba. <laughs> Silikonlamanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar dökülmemesi için. Şöyle hazır mısınız? 3, 2, 1. Bakalım. Ay <laughs> köpeğimizin burnu hep şey olmuş. Evet arkadaşlar şimdi bir yakından göstereceğim. Sonra da videomuzu bitireceğim. Evet arkadaşlar yakın moda aldım. Şimdi hemen size gösteriyorum. Ama sanki birazcık gliserin oranı az gibi. Bu arada köpeğimin gerçekten ağzı burnu sim oldu. Ben onun sonra kapağını açıp falan temizleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar 13 dakika olmasını bekliyorum. 3, 2, 1. Bay bay.